Don't be afraid.
Selam dostlar, bugün sizlere doğanın güzellikleriyle bezenmiş buram buram doğal yaşam kokan filmlerden bahsedeceğim. Lafı daha da uzatmadan videoya geçiyorum. Siz de bu arada bize destek olmak için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Listemizin başında size iki soğuk filmden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle Liam Neeson'ı başrolde izlediğimiz şahane yapım The Grey ile başlayalım. Alaska'da petrol sondajında çalışmak için görevlendirilen bir ekip, uçaklarının düşmesi sonucu bölgenin vahşi ve ıssız bir alanında mahsur kalırlar. Grubun başı olan Otway, ekibin vahşi doğada aç kurtlara karşı hayatta kalabilmesi için elinden geleni yapmak zorundadır. Hem kaza sonrası aldıkları ölümcül yaralar hem de insanı donduran hava koşulları karşısında kurtlara yem olmadan buradan kurtulabilecekler midir? Everest. Everest'e tırmanmakta olan iki ayrı dağcı ekibin karşılaştığı yoğun kar yağışı büyük bir felaketin habercisi olur. Kar fırtınası her zamankinden daha şiddetlidir ve herkes için büyük bir hayat mücadelesi başlamış olur. 1996 yılında Everest'te meydana gelen küçük bir hikayeden konusunu alan filmin yönetmeni Baltasar Kormakur. Filmin başrollerini ise Jake Gyllenhaal, Josh Brolin, John Hawkes ve Jason Clarke gibi ünlü isimler paylaşıyor. Seven Years in Tibet. Başrolünde Brad Pitt'i izlediğimiz aşırı doğa kokan sağlam filmde Avustralyalı bir dağcı olan Heinrich Harrer'ın Himalayalara tırmanma hedefi vardır. Dönemin faşist Alman yönetimi de dağcıyı bunun için desteklemekte ve dağcının giderlerini karşılamaktadır. Harrer 1939'da Almanlarla savaş halindeki İngilizler tarafından rehin alınır. Bir şekilde kaçmayı başarır ve Lhasa kentine ulaşır. Burada karşılaştığı Dalai Lama ve ondan öğrendikleri dağcının tüm hayatını değiştirmek üzeredir. Harrer, Budizmin felsefesiyle tanışmıştır. Leave No Trace. Bir baba ve kızın şehir hayatından uzaklaşarak kentin içindeki bir ormana yerleşmeleri konu ediniyor. Baba ve kızın yaptıkları bir hata onların yetkililer tarafından bulunmasına neden olacaktır. Bulunmamak için de arkalarında hiçbir iz bırakmadan ev diyebilecekleri yeni bir yer bulmaları gerekmektedir. Gerçekten farklı ve etkileyici olan bu yapım sizlere doğayla beraber sağlam duygular hissettirecektir. The Way Back. 1940 yılında Sovyet Rusya'ya bağlı Sibirya çalışma kampında özgürlükleri için kaçtıktan sonra 6000 kilometre yürüyerek Gobi Çölü'nü aşıp Hindistan'a ulaşan bir grup esirin yaşadıkları macerayı ve dramı ustalıkla anlatan gerçek olaylara dayanan bir yol öyküsü olarak özetleyeceğimiz filmin hikayesi, geniş kadrosuyla daha da ilgi çekici bir hale bürünürken, bu uzun yol hikayesi insanlara gerçekten yaşanmış olmasıyla ekstra etkileyicilik katıyor.
127 Saat. Yaşanmış gerçek iç burkan bir olaya dayanan 127 Saat, Oscar'lı yönetmen Danny Boyle'ın Slumdog Milyoner'den sonraki çalışması. Genç dağcı Aaron Ralston kimseye haber vermeden çıktığı yolculuğunda Utah yakınlarında Moab bölgesinde büyük bir kaya parçasının arkasında sıkışır. 5 gün boyunca hayatta kalmak için elinden geleni yapan Aaron'ı oradan kurtaracak kimse yoktur. Tek çaresi yine kendisidir. Gerçekten temposu düşmeyen etkileyici bir yapımdır. Motosiklet Günlüğü. 1950'li yılların başlarında Ernesto ve Alberto adlı iki genç, Arjantin'in başkenti olan Buenos Aires'ten bir motosikletin tepesinde yola çıkarlar. Bir süre sonra araçları arızalanır ve gençlerin otostop çekmesi gerekmektedir. Artık yeniden halkla iç içedirler. Bu durum Latin Amerika'nın düşündüklerinden çok daha farklı bir yer olduğunu onlara fark ettirecektir. Kıtanın yaşadığı acılar, çarpık kentleşme, adaletsizlikler, yolsuzluklar bu iki genci değiştirecek, bu sürprizlerle dolu yolculuk sadece bu iki genç adamın değil, bir sürü ulusun kaderini değiştirecektir. Castaway. FedEx isimli tanınmış bir şirkette sistem analist uzmanı olan Chuck Noland şirketiyle ilgili sorunları çözmek için dünya genelinde seyahatler yapmaktadır. Uzun süreli bir ilişkisi olan ve yoğunluğundan dolayı evlenmeye bile fırsat bulamayan Noland, Noel gecesi sırasında aldığı bir telefonda bir işi çözümlemek için Malezya'ya gitmesi gerektiğini öğrenir. Yola çıkan adam Güney Pasifik'te uçtuğu sırada uçak bilinmeyen bir sebeple düşer. Bilincini kaybeden Noland uyandığında kendini ıssız bir adada tek başına bulur. Modern dünyanın nimetleriyle yaşamını sürdürmüş olan çaresiz adam bu adada ne kadar ayakta kalabilecektir? The Revenant. Hugh Glass kürkleri için hayvanları avlayan bir kuruluş için çalışan deneyimli bir tuzakçıdır. Fakat avlandıkları bölgelerde kendilerinden başka hem yerli Kızılderililer hem de Fransız birlikleri kol gezmektedir. Bir av ertesinde bir bozayı tarafından ölümcül bir biçimde yaralanan Glass'ı yavaşlamamak adına ekibi ölüme terk eder. Fakat bölgeyi herkesten iyi bilen avcı Glass hayata tutunur ve yavaş da olsa yaraları iyileşir. Zira yaşama tutunması için oldukça geçerli bir sebebi vardır. Ve izleyebileceğiniz en iyi doğa ve insan filmi olduğu aşikar olan listemizin birinci sırasında Into the Wild var. Bir metropolden vahşi hayata, kirlilikten saflığa, temizliğe dönüş hikayesi. Önemli bir üniversiteden dereceyle mezun olan Christopher, aynı zamanda başarılı bir atlettir. Mezuniyet sonrası verilen bir davette ailesine istediği hayatın bu olmadığını, bir şeylerin eksik ve yanlış olduğunu söyler. Genç adam tüm mal varlığını hayır kurumuna bağışlayıp sahip olduğu her şeyi evinde bırakarak bambaşka bir hayata doğru uzun bir yolculuğa çıkar. Alaska'nın ıssız ormanlarında sona eren bu yolculuk esnasında ve sonrasında Christopher, hayatını kökünden değiştirecek bazı kişilerle tanışarak hayatın anlamını ve ölümün kaçınılmazlığını en sert haliyle deneyimleyecektir.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere buram buram doğa kokan filmlerden bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere. Unutmadan hatırlatmakta fayda var. Bize destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.